Efendim selamun aleyküm. Bugün 1 Eylül 2023 günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun. Cumamız mübarek olsun. Allah bu cuma gününde, bu güzel bayram, müminlerin bayramında bizleri dünya ahiret saadetine ulaştıracak sebeplerle sebeplendirsin dedik. İnşallah duamız kabul olunur. Benim olmaz ama sizin belki olur. Eğitimden bahsettik ya çarşamba günü akşamı. Şimdi sarsılmaz silah sanayi vali, önceki dönem valimiz Sayın Zülküf Dağlı ve Murat Yiğit Milli Eğitim Müdürümüzle beraber bir protokol imzalamıştı. Okul yapacağız diye. O zaman şu andaki belediye başkanı o zaman bakandı. Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı'ydı. Şimdi bakanlık yoğun. Bakanlık yoğun. Efendim yani protokol imzalandı. O gün çocuklar böyle 5-6 yaşında ilkokul öğrencileri getirildi. O kadar yüzlerce çocuk, bu protokoller yapıldı, reklamlar yapıldı. Bakanlık yoğun dedik şimdi. Kabul ettik, bir kenara koyduk. Nerede buranın il başkanı? Nerede o gün imza atan Milli Eğitim Müdürü veya şimdi bürokrat işini yapar. Bürokratın işi, valinin, il müdürünün işi odur. Yani protokol hazırlar. Takibi siyasetçide. Nerede o zamanki milletvekilleri, il başkanları veya bakan da dahil olmak üzere, Sayın Faruk Özlü de dahil olmak üzere. Ve bugün geldiğimiz yerde Turgut Özal Türkiye'de önemli, çok önemli bir yerde yani Düzce'de Fen Lisesi'nden sonra Türkiye'de çok etkili üniversitelere öğrenci yetiştiren bir yer. Bahçelerde kavga ediyoruz. O gün bu meseleyi bitirseydiniz de kavga olmasaydı. Şimdi biz bunu konuştuğumuz zaman ne oluyor efendim? Siz çok aykırı konuşuyorsunuz, çok uç konuşuyorsunuz. Protokol yapıldığı zaman siz neredeydiniz, işiniz neydi arkadaş? Niye takip etmediniz? Niye istemediniz? Ha ne oldu bugünlerde? Bu Milli Eğitim Bakanı'na ve akabinde de Sayın Cumhurbaşkanı'na bilgi notu olarak gitti bu. 2018'de böyle bir protokol imzalanmış. Efendim bu niye yapılmadı diye. Şimdi gelelim AYCAN meselesine. Mustafa Aycan'la ilgili haber yapınca tabii Düzce ufak yer, hısım, akraba, dost, ahbap ne varsa harekete geçti. Niye böyle yazıldı? Niye edildi? Buna bu aklı kim verdi? Nereden icap etti? Ne oldu? Ne eyledi? Mesele bu. Ya Sayın AYCAN, iş doğruysa niye yapmadın? Eğriyse adliye Fevzi Çakmak'ta.
Peki bu memleketin imkanından imkanlanıp da nimetlerinden nimetlenip de külfetine sıra geldiği zaman niye insanların dostlukları, akrabalıkları, hısımlıkları, diyalogları ortaya çıkıyor? Yani o termik hidroelektrik santrali yapılırken bu yolları ezdiniz, üzdünüz, taşlar, duvarlar orada sele etki olacak şekilde bir şeyler oldu. Ve bunu İl Özel İdaresi veya o zamanki valiliğe sözler verdiniz. Yani sarsılmaz söz verdi, yerini tutmadı. AYCAN da söz versin, o da yerini tutmasın. Ama devletin imkanları, devletin imtiyazları, tasarrufları bu amcalarımıza kullanıldığı sürece bunlar bundan ekonomik gelir elde ediyorlar. Sen hatır koyuyorsun ortaya, sen tasarruf istiyorsun, tamam. O tasarruf ve hatırdan siz rant elde ediyorsunuz. Olmaz ki. Olur mu böyle şey? Bakın, Allah her kuluna efendim hayrı, hizmeti nasip etmez. Şimdi doğadan bir örnek vereyim size. Kartal biliyorsunuz, yani kuşların en kralı, en büyüğü, en etkilisi. Kartal uçarken ona saldıran tek hayvan kuzgun, yani karga. Nasıl karga? Karga kartalın sırtına konuyor ve başlıyor gıdaklamaya. Karga bu. Fakat kartal ona hiç enerji tüketmiyor. Onu sırtımdan nasıl atarım, bunun darbelerinden nasıl kurtulurum demiyor karganın. Başlıyor yükseğe çıkmaya. Yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor ve oksijen yetersizliğinden karga böyle küt iniyor aşağı. Onun hükmü o. Kartal gene yükseliyor. Enerjiyi böyle gargalarla, dangır dungur işlerle tabiri caizse kullanmaktan ziyade bu tür önemli meselelerini takip edelim. Düzceli olarak, mesele olarak, insanlar olarak. Yani takip etmediğimiz zaman efendim takip ediliyoruz. Çözüm üretmediğimiz zaman okul bahçelerinde velilerle konuşurken rezil oluyoruz. Bunu olmaması için tabanda ve tavanda, yerelde ve genelde etkili bir bürokrat, dertli bir siyasetçi ve iradeli bir mülki idare lazım. Ortaya irade koyacak.
Efendim siz bürokratlardan ne istiyorsunuz? Düzce bürokrasi felç halde ya. Bunu kim değiştirecek? Nasıl olacak? Nasıl düzenleyecek? Hasan Şengüloğlu. Hasan Şengüloğlu AK Parti İl Başkanı. Çok rahmani. Belki postekiye bir derviş olabilir ama il başkanı noktasında bu kadar tolerans, bu kadar istişare, bu kadar anlayış veya hoşgörü çok lüks geliyor bu millete. Ha, tabii böyle devam eder. Biz konuştuğumuzdan kalırız. Ama işin sonunda Allah bir şeyi nasip etmiş, bir hizmet hareketini nasip etmiş. Bu hizmeti, bu hareketi millete hizmet olarak, fayda olarak sağlamak lazım. Hani insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır diyor ya. Ben 11 Eylül'de okulların ilk açılacağı zaman tüm Düzce basınını, Düzce'de meselelere ve Düzce'ye hakim olmak, dertlenmek çalışan herkesi Orhan Özdemir Fen Lisesi'nin açılışına bekliyorum. Akçakoca'da. Bu liseyi, Akçakoca Fen Lisesi'ni babasının ismini vererek nasıl büyüten bir Burhan Özdemir var. Allah sayılarını artırsın Düzce vilayetinde. Aynı zamanda cami minareleri, Ceddiye Camii'nin minarelerini de yapan, bunda hayır ve hasanat fonundan yapan bir arkadaşımız. Hayırsever Düzceli, hayırsever insanı, dertli ama Düzce için. Ey sarsılmaz, ey Mustafa AYCAN, ey, ey, ey kimler varsa, çilingirler, Düzce'nin çilingirleri var, kira zenginleri, binaları, organize sanayi bölgesinde 300 liraya aldıkları bir yere bina yaparlar, satarken olur 3 milyon lira. Buralardan devletin imkanından yörük malıyla kurban kesip de yörük ahalisinin külfetlerini yörük ahalisine yaşatıp nimetlenenler, gidin Akçakoca'ya 11 Eylül'de hizmet nasıl yapılırmış, dert nasıl yaşanırmış, eğitim ve asalet nasıl hayata geçirilirmiş bir bakın. Ben burada anlatırken utanıyorum, siz dinlerken utanmıyorsunuz. Bu milletin, bu devletin imkanlarından faydalanıp da bugün bu siyasette, Düzce'de efendim, ama Türkiye'de yaşanan bir gerçek de var, deprem gerçeği var bu Malatya, Adıyaman depreminden sonra çok bir şey geleceği belli değil yani. Çok bir şey geleceğini de tahmin etmiyorum ben. Herkese tahmin etmiyor.
Ama burada elini yüreğine ve cebine, ben buradan kazandım. Bu memlekette bir Turgut Özal diye bir okul var. Bu okulun Türkiye'nin çok güzel üniversitelerinde çok etkili noktalarda evlatları var. Ben buradan kazandım, Düzce'den kazandım, Düzceli'den kazandım deyip de Düzce'ye veremeyenler, parası çok kıymetli olanlar, sayarken böyle konuşurken bindiği arabalarla çoluğuna çocuğuna sağladığı imkanlarla gurur ve kibir abidesi olanlar. Gidin 11 Eylül'de Sayın Valinin de orada gideceğini biliyoruz, açılışını yapacağını. Gidin bir hizmetin, bir derdin eserini görün. Bakın, görün ama gözleri olup göremeyen, kulakları olup duymayan efendim la bizim pek anlatabileceğimiz bir şey yok. Hani anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az der ya büyükler. Bizimki de öyle bir şey olsun. Efendim, pazartesi günü saat 6'da Yorumlu Yorum'da buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.